İsrail İran'ı vurdu ama faturası sadece İran'a kesilmedi. Çünkü hedef sadece askeri üsler ya da komuta merkezleri değildi. İran'ın petrol altyapısı, rafinerileri ve enerji nakil hatları da açık biçimde hedefteydi. Savaş uçakları İran semalarında süzülürken füze sistemleri sadece bir ülkeyi değil, tüm dünyayı vurdu. Peki bunu neden yaptı? on katlı bir apartmanda tek bir daireyi vuran İsrail yaptıklarının farkında değil miydi? İran dünya petrol rezervlerinin yüzde dokuzuna sahip ve her gün yaklaşık iki milyon varil ihracat yapıyor. Petrolünün çoğu dünya arzının yüzde yirmisinin transfer edildiği Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor. İsrail'in bu damarları hedef alması petrolün sadece İran'la sınırlı kalmadığını, birçok ülkenin damarlarında dolaştığını gösterdi. Saldırılardan hemen sonra ham petrol fiyatları Batı Teksas'ta yüzde beş, A B D'de ise yüzde altı arttı. Nakliye maliyetleri sıçradı. Sigorta şirketleri Hürmüz'den geçen gemilere yeni risk primi koydu. Asya ve Avrupa'da akaryakıt zamları başladı. Yani İsrail'in attığı her bomba benzin pompasındaki fiyatlara, market raflarına, ulaşım zamlarına dönüştü. Sadece İran değil, Hindistan, Pakistan, Bangladeş gibi enerji ithalatçısı ülkelerde halk doğrudan etkilendi. Çünkü Orta Doğu'dan gelecek petrole ihtiyaç duyan ülkeler yaşanacak kesintilere veya fiyat artışlarına karşı savunmasızdı. Çin rafinerileri zararı sınırlamaya çalıştı. Avrupa enerji senaryolarını yeniden yazmaya başladı. Avustralya doğrudan İran'dan petrol almasa bile küresel petrol fiyatlarında artışla doğru orantılı olarak iç fiyatları artıracağı için çiftçiler nakliye planlarını askıya aldı. İsrail savunma adına saldırırken küresel dengeleri de her zamanki gibi göz ardı etti. Üstelik bu saldırılar sadece İran'da değil, kendi içinde de eşitsizlikleri yeniden ortaya çıkardı. İsrail vatandaşı Arap yerleşimlerin çoğu Demir Kubbe hava savunma sisteminin kapsamı dışında kaldı. Haziran iki bin yirmi beşte bir İran füzesi Tamra'daki bir eve düştü. Bir anne ve iki kızı hayatını kaybetti. O bölgede ne siren vardı ne de kamuya ait bir sığınak. Çünkü devlet bu yerleri önceliksiz ilan etmişti. Kuzeydeki Arap kasabalarında roket isabetleri arttı. Negev'deki Bedevi köyleri boş arazi sayıldığı için korunmadı. Demir Kubbe'nin algoritması nüfuslu olmayan yerlere düşen roketleri durdurmuyor. Ancak bu yerleri nüfus yokmuş gibi tanımlayan da yine İsrail'in kendi kurumları. Yani mesele sadece teknoloji değil, siyaset, ayrımcılık ve ihmalkarlık. İsrail'in İran'a yönelik bu saldırı dalgası, uluslararası hukuku hiçe sayan, ekonomik dengeleri umursamayan ve kendi vatandaşları arasında bile ayrım yapan bir yaklaşımın sonucuydu. Dünyayı ateşe verirken savunma hakkı söylemi arkasına saklanmak yalnızca yeni düşmanlar üretmez mi?